Her şeyi bırakın ve rahatça nefes alın. Hem doğaya hem şehre yakın bir yaşam artık mümkün. Zeray Country Akmeşe. Burada tabiatın kalbi sizin için atıyor. Ormanlar, göletler, at çiftlikleri. Hobi bahçenizde sizin yetiştireceğiniz dalından sebzeler, meyveler. Ve şimdi Country Akmeşe, Zeray zarafetiyle eşsiz bir yaşam için seçkin sakinlerini bekliyor. Zeray, güven inşa eder. dört yüz kırk dört doksan bir kırk bir.